hayatta ve ölümde ayrıldık Ayrıldı ki beden, gönüllerimiz ayrıldı Seslerimiz ayrıldı birbirinden Ellerimiz ayrıldı, korkularımız aynı yatakta Uyanmalarımız, gülüşlerimiz yaşlarımız düşlerimiz ayrıldı birbirinden ruhun içindeki gece kapladı her şeyi birden sadece ikimize değil bütün hayata üzgürğ Fotoğraflarda bir gece hatırası Öylesine yalnızım ki sanki yokum Eriyor eski ben ve yeni biri olamıyorum Keder sokulgan adımlarıyla Gelip kıvrılıyor yüreğime Hayat sakin, şafakta evler gibi Sanki hiçbir şey olmadı. İkimiz yokuz sadece. Biz olan ikimiz yokuz. Deniz hep orada ve ağaçlar aynı dışlarında. başka biri olacaksın İstemesen de Terine başka bir ten Dokunduğunda Gövden olmuştu Başka bir gövdeyle Başka bir nefesle Karıştığında Nefesin başka biri olacaksın İstemesen de gece uykunda ya da gün ortasında İrkileceksin apansız bir duyguyla bir uçurum kıyısında Sendelemiş gibi başka biri olacaksın İstemesen de bakışlarımın izini taşıyan giysilerin tüketecek ömürlerini birer birer. Değişecek yeri bir dolabın pencerede bir şeyin başka bir olacaksın. İstemesen de dudaklarında benden sonraki bir çizgi, tanımadığım bir ton gülüşünden. Artık beni unutmaya başlayan gözlerim Sonra, sonra artık başka birisi Geçmiş zaman, anımsanıyorsa şimdidir Koparılıp atılır ya da bir yaprak gibi bir defrederden koparılıp atılan çırpınan bir yürek olabilir ya da bir yaz gecesi yıldızları can çekişen Dilimin altında özlem var ve karışık bir dua. Olmuş anılar Seni getirmez bana Şiirler bana seni getiremez Ne de bir yazdan kalan kırıntılar Bir taş olabilseydim Uyku ya da rüzgar, ilkbahar yine gelecek. Belki yine mutlu olurum. Bir dil sizin şarkısına benzeyecek. Senden sonra mutlu olurum.